Alo efendim Zülfü. Ah oğlum, ben sana ne diyeyim ki, burada çok kötü durumdayım ben. Beni resmen bu dört duvarın arasına hapsediyor. Kendi hep dışarıda. Ama ben bütün gün burada oturuyorum. Eve daha yeni dönmüştü zaten. Yemeğini yedi, süslendi, yine çekip gitti.
Boş ver bunları anne. Parayı ayarladın mı? Bana onu söyle.
Ah oğlum benim. Param olsa senden esirger miyim ben? Sormana gerek bile yok. Neyin varsa hepsini sana yollardım. Ama ne yapabilirim ki oğlum? Elim kolum bağlı, tek rupim bile yok.
E, Sonya ile konuşsana. Parayı ondan al anne.
Ben onunla hep konuşuyorum oğlum. Ama beni dinleyen kim? Ne desem boş, duymazdan görmezden geliyor. Kendi lüks içinde yaşıyor, su gibi para harcıyor. Ama ne annesi ne de zavallı abisi umrunda bile değil.
Gelebilir miyim efendim?
Gel.
Efendim, bu evrakı imzalamanız gerekiyor.
Buhari Bey'e söyle, toplantı saat sekizde.
Tamam efendim.
Teşekkürler. Beni gerçekten çok mutlu ettin.
O kadar sevinme. Bu eli öyle kolay tutamazsın.
Biliyorum Sonya, ben de elini tutabilmek için mücadele vermeye hazırım.
Asım arıyor. Alo?
Neredesin? Yakında mı?
Sen neredesin? Geri döndün mü yoksa?
Evet, şimdilik buradayım ama yakında yine gideceğim. Seninle konuşmak istediğim şeyler var. O yüzden akşam buluşalım. Yemek yer, biraz konuşuruz.
<laughs>
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır asla, Allah korusun. Seninle neden dalga geçmek isteyeyim ki ben?
O zaman neden güldün?
Ne yani? Bu da mı yasak artık, gülemez miyim ha?
Tabii ki gülebilirsin ama sadece benim yanımda.
Bak Asım, bana böyle ters yapma. Yoksa hiçbir şeyin garantisini vermem.
Anlamadım.
Nedir bu Asım? Yani hep sen mi konuşacaksın? Arada bir başkalarını dinle. Onlara da konuşmaları için fırsat ver, tamam mı?
Ben seni dinlemek istiyorum. Bu akşam beraberiz, tamam mı?
Hayır Asım, bu mümkün değil.
Neden? Ofiste işler yoğun mu?
Hayır, ofisle ilgisi yok. Ben İslamabad'dayım, bir akrabamızın yanında. Birkaç gün burada kalacağız.
Ne demek bu şimdi? Benden kaçıyor musun?
Hadi ama senden neden kaçayım ki? Önemli bir işimiz vardı, o yüzden gelmek zorundaydık. Asım, ben şu an dışarıdayım. Eve döndüğümde seni ararım. O zaman uzun uzun konuşuruz. Tamam mı? Hüda Hafız, kendine çok iyi bak. <laughs>
Ah Allah'ım. Bu Sonya nasıl bir kız böyle, annesini hiç düşünmüyor, onu umursamıyor bile. Zavallı annesi hasta zaten, ayakta bile zor duruyor. İlaçlarını vaktinde almak zorunda, hem de tok karnına. Kimin umrunda? Hizmetçi bugün gelmedi, evde yemek yapacak kimse yok. Bu zavallı kadın yemek yemiş yememiş kim düşünüyor? Umrunda bile değil. O sadece kendini düşünsün. Bu kız benden ne istiyor bilmiyorum. Ne yaparım, nereye giderim Allah'ım? Kime gidip şikayet etsem? Kimden akıl alsam? Bu kız o kadar değişti ki ne yapmaya çalışıyor anlamak imkansız artık. Böyle aç aç oturmaya can dayanır mı Allah'ım? Ah Allah'ım.
Eviniz oldukça lüks bir semtte. Değeri de gayet iyi. O bölgede kiralık ev bulmak bile çok zordur. Siz satmak mı istiyorsunuz?
Hayır hayır, satmayı düşünmüyorum. Sadece değerini öğrenmeye çalışıyorum. Yani bir gün ihtiyaç olursa kaça satabileceğimi bilmek açısından.
O bölgede fiyatlar hayli yüksek. Satmayı düşünürseniz eğer size yardımcı olurum. Piyasanın üstünde bir fiyata bile müşteri bulabilirim. Komisyon olarak da sadece yüzde bir alırım.
Neden az komisyon alacaksın? Sen beni tanımıyorsun, ben de seni tanımıyorum. Alt tarafı daha yirmi beş dakika önce tanıştık değil mi? Haksız mıyım?
Şüphesiz. Ama sizin gibi bir müşteri yılda birkaç kez geliyor. Satıcılardan bahsediyorum. Biz de komisyonu düşük tutup müşteriyi kaçırmamaya çalışıyoruz. Çay mı içersiniz yoksa soğuk bir şey mi? Ben meyve suyu öneririm. Sizin için ne söyleyeyim?
Hayır hayır, çok teşekkür ederim. Siz sadece en iyi fiyatı belirleyin, sonra da bana bildirin, olur mu? Eğer satmaya karar verirsem ilk sizinle iletişime geçeceğim.
Bu belgelerin bir kopyası bende kalsın o halde.
Hayır olmaz. Şimdilik siz sadece fiyat araştırması yapın. Eğer satma aşamasına gelirsek o zaman kopya alabilirsiniz.
Ne yapıyorsun anne? O nasıl yemek öyle? Allah'ım, kemikleri de ye bari. O kadar kebabı götürdün zaten. Daha ne kadar yemeyi düşünüyorsun? Bak sana söylüyorum. Hastalanırsan hastaneye götürmem ona göre. Yorgunum zaten.
Üstüme gelmesene Sonya. Annene ne kadar kötü davrandığının farkında mısın sen? Unuttun galiba. Seni büyüten benim. Ben yedirip içirdim hep. El kadardın. Küçükken Felak'ın hakkını çalar sana yedirirdim. Karnın doysun, gücün yerinde olsun diye ama bugün elim biraz para gördü diye şımardın. Annene tepeden bakıyorsun. Ne yediğimi bile kontrol ediyorsun. Her şeyin sınırı var kızım. Bak beni iyi dinle. Bu böyle devam ederse getirdiğin hiçbir şeyi yemem ona göre. Ağzıma bile sürmem, sana söylüyorum.
<laughs> Senin kadar yaygaracı yok anne. Gerçekten büyük oyuncusun. Tamam, beni dinle. Hadi ama anne, kızma bana, yapma böyle şeyler. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Allah korusun böyle yemeye devam edersen yemin ederim mide fesadı geçireceksin. O zaman ben ne yaparım ha?
Tamam.
Kalp krizi geçirdiğin günü hatırla. Evde yalnızdım, çok korkmuştum. Ne yapacağımı bilemedim, donup kaldım. Bugün Zülfü de yok. O yüzden bu kadar endişeliyim.
Tamam tamam sana kızmıyorum.
Bak, böyle şeyler söylediğim zaman gönül koyma bana. Bu senin iyiliğin için anneciğim. Yoksa söyler miyim hiç, sen benim biricik annemsin. Yediğinde içtiğinde gözüm olabilir mi? İstediğin kadar ye tabii ki. Her zaman yiyebilirsin. <laughs> Zaten her şeyi yedin.
Hadi oradan canımı sıkma benim. Önce ağzına geleni söylüyorsun. Sonra gönlümü almaya çalışıyorsun. Bir anneye yapılır mı bunlar?
Tamam tamam tamam, ağlama sen, ağlama. Biliyor musun? Sana dondurma da aldım.
Sohbet ederken beraber kaşıklarız.
Oo, dondurma da var nerede? Hadi o zaman tabakları kaldır. Şimdi dondurmayı getir.
Yavaş ol anne. Acelen ne? Sen önce yediklerini sindir bir kere de dondurmayı sonra yersin. Yemin ederim biri seni böyle yerken görse ikimize de lanet okurlar. En çok da bana. Ne biliyor musun, seni bu saray yavrusu eve getirdim ama sen hala o eski mahalledeki Nesrin'sin. Davranışlarında, tutumunda değişen bir şey yok. Belli ki seni nereye götürürsem götüreyim değişmeyeceksin.
Ne ilgisi var? Herkes nasıl yiyorsa öyle yiyorum. O dur. Süheyl'den hiç haber yok. Uzun zaman oldu buraya hiç gelmedi.
Ona açık bir dille söyledim anne. Ne zaman arabamı getirir o zaman buraya gelebilir. Yoksa Kinza orada, onun dizinin dibinde otursun. Heh. Kemikleri bile bırakmamışsın anneciğim.
Kes şunu, nazar değdireceksin.
<laughs>
Sen önündekileri bitir, benden bir şey bekleme.
Yok yok, al bunu da ye, bunu da ye, bunu da, bunu da, ben doydum zaten, daha fazla yemek istemiyorum.
Tamam, bana versen ben yerim.
Hepsini sen yiyebilirsin. Hepsini, hepsini ye. Sil süpür. Hepsini ye. Birini bile bırakma.
Bunları para verip aldın sen. Ben aptal mıyım, çöpe gitsin.
Miden bozulursa görürsün.
Hadi oradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.